Herkese selam arkadaşlar. Bu oyunumuzda bilardo oynayacağız. Bilardo severlere özel. Pek anladığım söylenemez ama oynaması gerçekten bunda da zevkli. Gerçek hayatta da zevkli. Onu göstereceğim size. Böyle bir ortamımız var. İşte masalar var. Oturaklar var, bilmem ne. Hissiyat olarak ya bu eli böyle şöyle biraz ters tutuyor da. Bakalım. Hiçbiri girmedi. Bu arada bu oyun multiplayer de oynanıyor. Quest kullanan arkadaşınızla mesela birlikte oynayabiliyorsunuz. Şu an herkes şey seçimi yok. He. O zaman biz nasıl yapacağız? Burada dursun. Bu topu sokalım. Bu bizim olsun. Ve beyaz da girdi. Bu sefer onu da. Tüh. Yani multiplayer oynanıyor. Single player oynanıyor. İlerlemeli oynanabiliyor. Zorluk derecesi seçilebiliyor. Ne yaptın oğlum? <laughs> Niye öyle bir hareket yaptın sen? Biz neyiz abi? Tümü olanlar bizim. Şu kırmızıya deneyelim bakalım. Kırmızıya denedik. Şu yeşil var. Turuncu, mavi. Şöyle maviye vuralım. Nereye giderse gitsin artık, ne yapalım. Giriyormuş bir de. Yok. Tıraş. Kardeş düzgün oyna da bir şeyler yapak be. Oo. Reis sinirlendi. Vay be. Helalim var ha dayı. Tamam, bu oyunu bitirir böyle. Gaza geldi.
Bunlar alınıyor muymuş böyle? Alınmıyor. Kamu spotu. Sağlığa zararlı. Reis bitirdi oyunu. He, şimdi evet, biz de şu maviyi istediğimiz yere koyabildiğimiz için maviyi bir şöyle atalım. Buradan turuncuya dönelim. Attık da beyazı da attık işte. Yani iyi oynayabildiğimden değil, <laughs> maksat oyunu gösterebilmek için. Ama güzel, ortam sakin. Bir de arkadaşınla falan oynasan daha zevkli olur aslında da. Buradan da bunu atarız herhalde. Ama böyle çok çektiğim halde az gidiyor yani. O bir anlayamadım onu. Bir taktiği falan vardır bence. Yeşil kaldı, sarı kaldı. Sarıyı buradan doğru sokabilir miyiz? Semih saygıner atışı yapalım bakalım. Buyur kardeş. Yeşil atarız dayı. Affetmek. Şöyle. Olmadı, dur. İptal edebiliyoruz mu bunu? Edebiliyormuşuz. Ne oldu? Bir dakika. Aa. Foul tabii, yanlışlıkla yaptık. Öyle bir atış yapılır mı? Bir tane top kaldı. <clears throat> Onu da attı lan adam, helal olsun. Bot. Oo. Bravo dayı. Yendin bizi. Ne oynayak bakalım.
Oradaki ekran neymiş acaba? Ona da bir bakayım, dur bakayım. Sen at bakayım, geliyorum ben. Koçum. Allah Allah. Müzik falan hak getire. Çalıyordu sanki bir ara. Bu sefer parçalar ben miyim? Evet. Şuna bakalım atalım, atabileceğiz mi? Bunu da atalım. Bence artık he. Buradan şunu atsak şöyle. Evet. Oradan yeşile dönsek. Yeşilin dönüşünde şunu da atsak bu sefer bunu yeneriz. Evet. Planladığım gibi gidiyor. Ama bakalım olacak mı? Yapabilecek miyiz? Olmadı. Başaramadık abi ama güzel yerde kaldı. Oyna bakalım kardeş. Yani. Tıraş bir şey yaptın. Biz de o zaman onu... Dur abi şimdi bir saniye. Böyle koyup bunu böyle yapıp böyle inşallah ayarlıyordur o. Evet, ayarlamış. Kırmızı, sarı, mavi kaldı. Buradan aradan şeyi görürüm ki. Buradan doğru kırmızıyı göreceğiz artık. Kırmızı bizi görmedi, o da ayrı. Şöyle yapalım. Hareket ettiğim için dönüyorum sürekli. Şöyle.
Şöyle döneyim iyice ya. Hı. Sarı ve mavi kaldı. Sarıya vursak mavi girer mi? Deneyelim. Siyah girdi. <laughs> Ulan yeniyordum seni ha. Harbi yeniyordum seni. Yine kaybettik. Hep kazanılan, hep iyi olunan oyunlar paylaşılmaz. Ben sadece oyun olsun diye paylaşıyorum. Mahcubiyet. Bota yenildik iki kere. Ama iyi gidiyordum he. Kardeş sen bir onu sokuyorsun, bir onu sokuyorsun. Hangini atalım? Şu moru atalım mı? Şöyle şurada dursun. Niye böyle garip kurallar şey yapıyor? Acıdı bize galiba. Boş boş atıyor. Biz böyle atışlar yapalım. Adam bedavadan birinci olsun. Adamın da suçu yok abi. Botluk bizde. Adam değil de biziz yani.
Ben hayatımda oynamışım 4-5 kere bilardo. Askerde çarşı izninde. O da orada yapacak bir şey yok artık. Öğreniyorsun. Çarşı iznine çıkmışım, bir şey yok yani o bölgede. Oynuyorduk, zevkliydi, güzeldi devrelerle. Öğrettiler bize de. Ama tabii yok artık sende yani. Eğlencesini oynuyorduk o zamanlar. Ama bu da zevkliymiş yani. Burada oynayıp vakit geçirilebilir. Hele multiplayer oynandığında arkadaşınla falan baya makara olur yani, güzel olur. Mavi girer mi ki ya? Şu dibine doğru vursak giriyormuş demek ki. Şimdi bunu da bu dibine vursak bence bir tek bu kaldı. Yani video izleyen olursa oynamama göre yargılamayın. Nasıl oynanıyormuş ona bakın. Buradan siyah görür mü? Aa, yırttın ha. Oyna bakalım. Şuradan dibine doğru vursak. 2-1 oldu, yendi bizi ama böyle oynanıyor yani arkadaşlar bu da. Zevkli, güzel, ortam güzel. Şunları biraz kurcalamak lazım. Müzik, YouTube falan filan orada o ekranda oynatılıyor olabilir. Ortamı da güzel yani bu arada. İyi yani, sarar. Multiplayer ile daha güzel olur. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.